Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız, ben Fuat. Bu yayınımızda Fransa gündemine göz atıyoruz. Bugün 22 Ağustos 2025. Hadi başlayalım. Fransız medyası özellikle dış politika ve ekonomik gelişmelere geniş yer ayırmış durumda. Le Monde gazetesinin manşetinde Ukrayna'daki savaşla ilgili Vladimir Putin'in hamleleri öne çıkıyor. Anchorage zirvesi sonrasında diplomatik olarak yeniden sahneye çıkan Putin, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump ile ilişkilerinde temkinli bir pozisyon almış görünüyor. Ancak bu dönemde askeri operasyonlarını yoğunlaştırmaya devam ediyor. Le Monde Putin'in pozisyonunda herhangi bir esneklik göstermediğini belirtiyor. Bu konunun detaylarının Fransa basınında önümüzdeki günlerde daha da derinlemesine işleneceği bir gerçek. Yine Le Monde Amerika Birleşik Devletleri tarafından vize sahiplerini hedef alan yoğun bir inceleme süreci başlatıldığını duyurdu. Buna göre, Dışişleri Bakanlığı yaklaşık 55 milyon kişinin vize dosyalarını detaylıca inceleyecek. Özellikle vize süresi aşımı, suç faaliyetleri ve herhangi bir terör örgütüne destek gibi kriterlerde sıkı denetimler yapılacak. Fransız basını, bu kararın uluslararası yolculukları zorlaştırabileceğini ve diplomatik gerilimleri artırabileceğini değerlendiriyor. Le Figaro gazetesinde yer alan bir haber, Fransa'nın kendi iç yapısını ilgilendiren önemli bir konuya dikkat çekerek, Fransa'nın karar mekanizmalarının gizli dünyasına dair ilgiyi artırıyor. Gazetede, Fransa'nın siyasi, ekonomik ve kültürel geleceğini şekillendiren gizli karar noktalarının detaylı olarak ele alındığı bir araştırma öne çıkarılmış. Yazar Sebastien Le Foll'un yönetiminde hazırlanan bu kolektif kitapta, ülkenin önemli kararlarının alındığı, genelde gözlerden uzak mekanlar inceleniyor. Biraz da ekonomi cephesine bakalım. Fransız şirketi Air Liquide, Güney Kore'de DIG Airgas firmasını satın alarak büyük bir ekonomik adım atmaya hazırlanıyor. Alım işleminin 3 milyar doları bulacağı belirtiliyor ve bu, şirketin son 10 yıldaki en büyük hamlesi olacak. Bu haber Fransa basınında, ülkenin ekonomik rolünün Asya'da nasıl genişlediğine dair önemli yorumlarla birlikte yer almış. Yine Le Figaro'da dikkate değer başka bir haber ise, yaklaşan greve dair haberler. Fransız Ulusal Demiryolları, taksiciler, eczaneler ve hastaneler gibi geniş bir kapsamda eylemlerin başlayacağı vurgulanmış. Eylül ayı boyunca bu sektörlerde büyük düzenlemelere karşı tepkiler yükselebilir. Grevlerin ekonomideki etkileri, özellikle Fransa hükümetinin açıkladığı tasarruf önlemleriyle tetiklenmiş. Dış haberlerde ise İsrail'in Gazze'ye yönelik askeri baskısını artırdığına dair bilgiler var. Benjamin Netanyahu'nun İsrail ordusunun önerisini kabul etmeye yakın olduğu anlaşılıyor. Gazze'ye olası yeniden bir işgal girişimiyle ilgili haberler hem İsrail hem de uluslararası basında geniş yankı bulmuş durumda. Son olarak, Fransa basınının küresel gündemde Amerika'daki gelişmelere de yer verdiğini görüyoruz.
Özellikle Anchorage zirvesi sonrası Amerika Birleşik Devletleri'nin izlediği politika ve başkanlık incelemeleri Fransız kamuoyunun da dikkatini çeken detaylar arasında. Radyoların en fasonunda Fransa gündemini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.